Ve Dilan'la Dilara'yı çağırıyorum podyuma. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hemen fiyatlarınızı alabilir miyim lütfen?
Şöyle ayakkabım ve çantam yüz elli T L.
Evet.
Cin kumaşım dört, e, yüz elli T L.
Evet.
Terzime dört yüz T L verdim.
Evet.
Küpelerimize doksan T L verdik.
Evet.
Böyle.
Ee,
Dilancığım.
Ha bir de kot ceket almıştım ben. Onu bandana yaptım. Onu değişik bir şekilde kullanacaktım. Renk uyumu olmadığı için bandana yaptım, kestim.
Evet.
ayakkabılarım ve çantam yüz elli T L, kumaşım iki yüz T L, dikim dört yüz elli T L, e, m, aksesuarım doksan T L Dilara ile birlikte.
Ee, Dilara'cığım, aynadaki ben kim?
Hocam şöyle, ben Türkan Şoray'a çok hayran bir insanım.
Evet.
Böyle aynaya bakın.
Ama daha çok Belgin Doruk'a benzemişsin.
Böyle aynaya bakınca acaba Türkan Şoray iki bin yirmi iki yılında bir genç kız o.
Türkan Kim? Türkan. Bravo.
Türkan.
Türkan.
Türkan Şoray iki bin yirmi ikide genç bir kız olsaydı nasıl olurdu, onu canlandırmak istedim.
Ha, yazdın.
Evet.
Evet.
Biz de okuruz birazdan.
Evet. Senin Dilancığım?
Ben çizgi film karakteri olmak istedim ama kendi hayal dünyamda. Ee, şimdi herkes birine benzemek istemiş ya da e, şey...
Ben de ben.
<laughs> Sen de işte cümleyi şey yapmak istedim. Herkes birine benzemek istemiş ya da sarışın halim ya da e, esmer halim nasıl olmasını gerektiğini merak etmiş. Ben de kendi hayal dünyamda iyilik yapan bir e, kızım.
Evet.
Peri kızı, çiçek kız.
Bir çiçek kız ve ben her cümlemin sonunda çiçek emojisini kullanırım ve arkadaşlarım, yakın çevrem hep bana çiçek, çiçeğim der. Ben de
Ben de civciv yollarım.
He.
Evet, civciv bir de pembe kurdele var ya.
ve çizgi filmin adı da Sihirli Çiçekler. Bu arada gözyaşlarım biraz kuruttu. <laughs> Gördünüz.
Evet.
Güzeldi, beğenmiştim de biraz gitmiş.
Onlar gözyaşı mı?
Evet.
Hı.
İyilik yapınca hadi gözyaşlarım <laughs> olsun.
Tabii.
Şimdi sihirli çiçek miydin?
Hı hı, Sihirli Çiçekler.
Evet. Genelde ilk geldiğiniz zamanlarda demişti ki, demiştiniz ki çok pardon, Dilara, Dilan benden daha iyi giyinir. Onun daha iyi bir tarzı var demişti.
Evet.
Ama bu programda ilk gün Dilan iyiydi, Dilara kötüydü. Ama son günlerde Dilara iyi, Dilan kötü. Nasıl oldu bu yer değişimi?
Çünkü fikirleri değiştik. <laughs> Yani aynı düşünmemeye başladık. Belki de Dilan yüzünden kötü giyiniyorumdur.
Çünkü üzerindeki elbise rengi inanılmaz yakışmış.
Biz bu arada diktirdik.
Evet ama Elbise çok kötü. Cayır cayır yanıyor kumaşı.
Evet, hep bu sorunu <laughs> yaşıyorum.
Ama şey fotoğrafta da böyle kullanılmıştı. Böyle bir kumaş. Ona göre böyle bir şey yaptı.
Dila, kendini savunabilirsin sanırım.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Dilara'ya geçiyorum hemen.
Dilara hep açıklıyor ya Dilan'ı.
Evet, Dilara'ya <laughs> geçiyorum hemen. Ee, elbiseni çok beğendim, çantanı beğenmedim. Bir ayakkabılarını görebilir miyim tekrar? Ayakkabıların güzel, saç bandın şeker. Ama sınıfı geçen bana göre sen, Dilan sınıfta kaldı. Çok üzgünüm.
Sadece
Hocam o
Yasemin'ciğim.
kumaştan mı? Yani
kadar evde uyardım ki
Dikimi de
yakışmadığı için mi?
dedim ki Dilan böyle bir şey yapma dedim.
üzerine de oturmamış.
Evet.
Tutturdu ben çiçek kız çiçek kız olacağım. Hatta Melike de arabadaydı.
Hazır elbise alsaydın daha iyiydi.
Ben dedim ki yapma dedim yani.
Ama bu içim ama bu içime sindi.
Niye dinlemiyorsun Dilan'ı? Dermişim. Dilara'yı niye dinlemiyorsun?
E, dinlemek istemedim. Bu içime sindi.
Huysuz kız.
Yani ben aynaya bakınca çiçek kız, eğer başka bir evrende doğmuş olsaydım çiçek kız olarak doğmak isterdim.
Huysuzluk yapıyorsun hep Dilara'ya.
Efendim?
Hep huysuzluk yapıyorsun.
Evet birazcık yapıyor.
Değil mi?
Dinlemiyor.
Neyse.
Ama Dilan ağlayarak bir şey anlatıyor şu anda. Anlatamadı. Ama ben böyle olmak istiyorum.
Evet.
Evet, öyle olmak istiyorsan böyle gelmek sonuna kadar hakkın.
İyi yaptın.
Çünkü bu konsepti biz verdik.
Hı hı.
Bunu da kullanabilirsin tabii ki. Hiç materyallerinize, kumaşlara girmeyeceğim. Ee, Dilancığım sen konseptine, konseptinle bir şeyler daha ekleyebilirdin. Daha büyük bir e, sepet bir şey alabilirdin eline. Onun içine biraz daha böyle çikolatalar, bir şeyler bir şeyler koyabilirdin. Neden olmasın? Makyajın anlamını anlatınca e, batmadı gözüme. İşte o yapraklar, çiçek yaprakları, gözyaşları. Aa, Pur Lady.
Bir de size hediyem var.
Ne?
Getireyim mi?
Evet, ne getiriyorsun? Getir. Nasıl severim biri bir şey getirsin.
Hediyem mi?
Ay kızlar tek kaldık.
Ne var?
<laughs> Biraz dedikodu yapalım.
Hoşuna gitti mi tek başına orada olmak?
Ay evet böyle de ne güzelmiş.
Ya.
E sen eğer istiyorsan biz yarın şeyi eleyelim ha?
Aa.
Yok yok ikizim canımdır ya onsuz hiçbir yere gitmem.
Ha geldi ya,
Gel sen de şey
Bak bak bak.
söyle şimdi.
Yasemin Hanım'a ver.
Bak gör gör Dilan'ı gör. Sen öyle de kız sana versin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Getirdi. Teşekkürler. Ha, çok güzel. Alışveriş bütçenizden mi aldınız?
Hayır. Kendim aldım.
Aa, çok tatlı. Şimdi daha da sevdim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi Dilancığım, bence e, elinden geleni yapmışsın ve çok güzel hissettirdin o duyguyu bana. Sevdim seni. Dilara'cığım sen de çok uyduruk görünüyorsun bence. Elbisen de iyi olmamış.
Almamış mı?
Evet, olmamış. Günümüzdeki e, Türkan Şoray olacaktın. Hayır, çok güçlü bir şey isterdik burada. Olmadı.
Tabii ben Türkan Şoray adını duyunca heyecanlanır ve hemen ayağa kalkarım. Türkan Hanım, sizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz.
Hepimiz.
Sadece ben değil, tüm ülkem size hayran. Sultanımız, önemli kişimiz.
Bir tanemiz ya. Türkan Sultanımız.
Sizi çok seviyorum.
Yapabilmiş mi? Siz o kadar iyi niyetlisiniz ki konuştuğumuz zaman zaten ben heyecanlanıyorum ama herkes için iyi dersiniz. Siz şimdi onu beğenmişsinizdir de. Ben sizin gözünüzle bakmayı istiyorum. Büyük cesaret. Büyük cesaret Türkan Hanım'ı. Ama yani cesaretinden dolayı tebrik etmeyeceğim ama bak kızım, bir şey yapıyorsan bir haftadır buradasın değil mi? Hep konuşmalarıma dikkat et. Bu boy yanlış bir boy. Biraz daha üç dört santim kısa olmasını tercih ederim.
Evet, öyle istedim, böyle yaptı yani.
Öyle mi?
Evet, tam şurada
Peki.
Ten istem
vermiştim.
Peki.
Tam şurada vermiştim, böyle yaptı.
Türkan Hanım biraz böyle bir şeyler isterdi. Omzunda momzunda olsaydı, minik de olsa eksiksin.
Evet, kot ceket aldım.
ceket. Ya tutturdum, şu tonda vardı, almadı.
Onu kesecektim böyle.
Tüh!
Gitti erkek ceketi aldı resmen. Çok kötü bir ceket aldı. Neden?
Aa, niye bak soruyor kız sana, cevap versene.
Ee, rengini tutturamadım. Orada güzel görünüyordu. Burada denedim, hiçbir şekilde olmadı. Yani işte bu tonla.
Çanta, aman Allah'ım, neyse o olsun. Gelelim sana. Aferin. Bir şeyler hayal etmişsin. Onu yapmaya çalışmışsın. Ben hiç dikiş, nakış, kokuş hiçbir şeyle ilgili bir şey söylemeyeceğim. Güzel yapmışsın. Sana da kötü bir şey söylemeyeceğim. Eksiksin. Proporsiyon hataların var. Dikkat et. Bir haftadır buradasın. Yarın gitmezseniz önümüzdeki hafta bu hataları yaptığın zaman bak neler yapacağım sana.
Tamam hocam.
Dilara. Gülşah'ım.
Çok tatlısınız. İnanılmaz bir enerjiniz var. Özellikle Dilara sen. Hep böyle bir kriz masası halindesin. Ee, evet ben de Türkan Şoray olma gibi bir e, cesaretim olmuştu. Tabii o yani başka bir şey yaptık ama hiç kimse ama hiç kimse bir Türkan Şoray olamaz zaten.
Olamaz.
Mümkün değil. Ama tabii ki hep gönlümüzden geçer ya. Hani öyleli bir durum belki bizimki. Elbiseni sevmedim Dilara. Çantan asla buna, bu rengi böyle olmaz. O siyah ayakkabı olmaz. Çok güzel yüzün, bu saç sana çok yakıştı. Bant çok yakıştı. Arada bu benleri kullan bence. Güzel oluyor.
Evet, ben de çok sevdim.
Yakıştı sana. Evet sana gelelim. Hayalleriniz çok güzel. Hayaller ve hayatlar diyorum size. Evet bu kadar. Puanlamaya geçelim o zaman.
Hemen açıyorum.
Hı.
Üç.
Teşekkürler.
Bakayım. Bayağı çalıştın. Senden kırdım Dilara puanları. Evet, üç.
Teşekkür ederim.
Dilan, o güzel hayalini çok beğendim.
Efendim.
Ona beş verdim. Sana cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Aferin, eksiksin. Üç verdim. Yani ne oldu? Sekiz bölü iki, dört.
Teşekkürler.
Al sana çiçekli bir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kaç verdi Gülşah?
Bir verdim, beğenmedim çünkü.
<laughs>
Bu kadar.
O taktı şimdi organzaya, onun gözünü tırmalıyor bir sürü şey.
Ay hiç yorum ya, yani hiç yani harcamayayım zamanımı. Yormayayım ağzımı. Evet, sizi yerinize uğurluyoruz.